Milliyetçi Hareket Partisi Mersin İl Başkanlığı, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan ve Irak Bölgesel Kürt Yönetimi Lideri Mesut Barzani'nin Diyarbakır buluşmasını protesto etti.
Barzani biz olmasak Türkiye ekonomisi çöker diye tehdit etmiştir.
Bir kez daha Diyarbakır'da yaşanan olayı lanetle kınıyorum.
Parti il binası önünde gerçekleşen etkinlikte konuşan Milliyetçi Hareket Partisi Mersin İl Başkanı Rauf Aydemir, Diyarbakır projesini Büyük Orta Doğu Planı'nın bir ayağı olduğunu öne sürdü. Milliyetçi Hareket Partisi'nin ülkenin birlik ve bütünlüğünü temsil ettiğini belirtti ve parti olarak bu mücadelelerine devam edeceklerini ifade etti.
1000 yıldır bizim buradan söküp atmak isteyen plan içimizden çıkardıkları aktörler ve işbirlikçilerle yoluna devam ediyor. Ama biz de inatla, imanla, inançla karşılarında duruyoruz. Bu Milliyetçi Hareket Partisi demek. Bu ülkenin birliği, bütünlüğü demektir. Bu ülkenin son kalesi demektir. Son vatanın son kalesi bunların hiçbir emeline fırsat vermeyecektir. Bundan emin olabilirsiniz.
Tarsus Belediye Başkanı ve MHP Mersin Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Burhanettin Kocamaz ise Irak Bölgesel Kürt Yönetimi lideri Barzani'nin Türkiye yönetiminde adeta söz sahibi haline getirildiğini iddia ederken 2014 yerel seçimlerinde oy kullanacak vatandaşların bu durumu dikkate alarak hareket etmeleri gerektiğini söyledi.
Gelecekle ilgili kaygılarımızı yeniden gözden geçirelim ve Mersin üzerine, Türkiye üzerine oynanan oyunları el ve gönül birliği içerisinde hep birlikte bozalım diyorum.
Yapılan konuşmalar ardından AKP hükümeti aleyhine sloganlar atan kalabalık grup daha sonra olaysız bir şekilde dağıldı.